Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, aklımdaki kişinin duygu ve düşüncelerine bakacağız arkadaşlar. Duygu ve düşünceleri nasılmış bakalım. Evet, size karşı çok güzel e, sevgisi var. Sizinle bir birliktelik, sizinle bir gelecek kurmayı düşünüyor arkadaşlar şu anki enerjisine göre. Ve sizi özlemiş. Çok güzel bir özleminiz var ve duygularını çok güzel karşılıklı olduğunu söyleyebilirim. Saf bir sevgi, saf bir e, duygular var. Ama arkadaşlar şöyle, şu an sıkıntının içinde olduğunu, sorunların olduğunu arkadaşlar, bu ilişkide büyük yaralar e, alındığını da ekleyebilirim. Neden? Çünkü sizinle bir tamamlanmak istiyor ama önünüzdeki engeller, önünüzdeki sıkıntılar, maddi manevi olarak bir sıkıntılar olduğunu çok net görülüyor canlarım. Peki bana neden adım atmıyor arkadaşlar? Size neden adım atmıyor? Çünkü e, şu an çözemediği sorunları var. Gerçekten şu an e, büyük bir buhran geçiriyor. E, beklediği haberler var. Önünde çok engeller var. Ve şu an arkadaşlar şöyle zamansal olarak bir şeyin ağırlığının altında eziliyor. Çünkü ha dediğim gibi hayatında e, iyi yolda gitmeyen olaylar yaşıyor ve başkalarına bağımlı. Hani maddiyatla ilgili sıkıntılar, maneviyatla, psikolojik olarak sıkıntıların olduğu çok net görülüyor ve hata yapmak istemiyor. Yani şu an sessizliğe e, gömülmüş. Şu an kendi dünyasına çekilmiş arkadaşlar. E, yani etrafındaki üçüncü kişiler, dünyasındaki e, sorunlardan dolayı bir ikilemde, bir mantık kalp e, çatışması var. Onu söyleyebilirim size ve bundan dolayı adım atamıyor. Peki adım atacak mı bu kişi? Şöyle bakalım. Adım atmayı düşünüyor mu? Adım atmayı bir nevi e, arkadaşlar hayır, şu an zamanı değil. Çünkü çok kötü bir zaman geçiriyor. Şu anki e, süreç çok ağır geliyor ona arkadaşlar. Hani bir e, şeyleri yoluna koymadan gelmeyecek gibi görünüyor. Sıkıntıları çözmeden önünde bir muhasebe var, önünde bir sıkıntılar var ve kendi dünyasına kurduğu şeyleri atlatamamasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Sadece aslında gelmek istemiyor değil, çaresizlikten e, sessizliğe bürünmüş arkadaşlar. E, şu an elinden gelen bir şey olmamasından e, yani e, uzaklaşmayı tercih etmiş. Sadece izliyor sizi ve ikilemde kaldığı. Yani şöyle şuna e, şöyle bakabilir miyiz? Yani pişman mısın? Böyle davrandığın için pişman mısın? Bana kötü davrandığın için ya da soğuk davrandığın için, sevgisiz davrandığın için, ilgisiz davrandığın için pişman mısın diye hani olaya bakacak olursak o şekilde.
Kıskançlık yaptığını görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, uzak olmak e, benim için iyi olmadı diyor. Rahat gibi görünebilirim diyor dışarıdan, uzaktan. Ama diyor ki beklediğime değecek. Buna inanıyorum. Çünkü her şeyin bir zamanı var, her şeyin bir vakti var diye düşünüyorum. Ama şu an e, seçeneklerim iki tanedir ve bana iyi geleni seçeceğim. Yani şu an yapmam gerekenin, e, yapmam gerekenin senden uzak olmak, e, kendi sorunlarımı çözmek ve kendi sorunlarımla yüzleşmek, kendi dünyadaki sıkıntılardan e, kurtulmam gerektiğini ve onları bir kesinlikle çözüme kavuşturmadan sana gelemeyeceğimi düşünüyorum diyor. Ama arkadaşlar çok güzel sevgisi var size karşı burada. Hani sizden gitmiş olabilir, kendi dünyasında bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz, e, görüşmüyor olabilirsiniz, konuşmuyor olabilirsiniz. Bu e, ilişkiyi kendinize göre alabilirsiniz arkadaşlar. Platonik de olabilir, e, karşılıklı bir aşk olarak da olabilir. Kendinize e, uygun olanı alın ama ilk başlarda çıkan çok güzel, net olarak karşılıklı bir sevginin olduğu, e, olduğunu söyledim. Dediğim gibi şu an e, değeceğine inanıyor. Çünkü hayatındaki büyük sorunlardan dolayı, hayatındaki ikilemlerden dolayı, maddi manevi olarak bir çöküş yaşadığı için arkadaşlar e, bundan dolayı şu an öncelikleri onlar. Hani siz aslında ikinci öncelik gibi görünüyorsunuz. İlk önceliği kendi dünyasındaki bir karmaşadan, kargaşadan kurtulma, kurtulmak istediğini söylüyor arkadaşlarım. Peki yani bana karşı e, net misin peki? Onu soralım arkadaşlar. Bu insan size karşı net mi? Bir de ona bakalım. Net misin duygularında, düşüncelerinde? Hayatında sadece ben mi varım? Bir başkası mı var? Hani e, beklemeye değer mi anlamında? Bir de ona bakalım. Seni beklemeye değer mi? Peki. Evet, hani yüreğimde, kalbimde e, görünen o ki tek sen varsın. Ama diyor ki maddi manevi olarak sıkıntılarım var. Bakmak ya da e, işte sorumluluklarım var diyor. Çözmem gereken şeyler var. Şu an kendimi özgür hissedemiyorum diyor sana <clears throat> gelebilmek için. E, seninle iletişim dahi kuramıyorum ama seni uzaktan da olsa izliyorum, takip ediyorum. E, seninle ilgili her şeyi biliyorum diyor aslında. Seni çok üzdüğümün de farkındayım. Ama diyor ki hani çözmem gereken sorunlar var. E, önceliğim onlar, halletmeden ben sana gelsem dahi geldiğime değmeyecek. Tekrar gideceğim. E, o zaman tamamıyla benden kopacaksın. O zaman tamamıyla ilişkimiz bitecek. Yani şu an e, aradaki sevgiyi yok etmemek adına ben e, uzak durmayı tercih ediyorum. Özlüyor muyum? Evet. Seviyor muyum? Evet. E, istiyor muyum? Evet ama maalesef bazı imkansızlıklar, bazı sıkıntılardan dolayı arka planda kalmak zorundayım. Peki diyoruz.
Madem öyle düşünüyorsun, e, senden vazgeçmemem gerektiğini düşünüyorsun ve beklemeye değer diyorsan, peki geldiğin zaman istediğim gibi gelecek misin? Bir de ona bakalım. İstediğin gibi gelecek misin? Aradaki sorunlar kalkacak mı? Aradaki e, gelgitler gidecek mi? Ben seni tamamıyla çözebilecek miyim? Ya da sen tam olarak benim istediğim gibi gelebilecek misin? Yani şu kapılar kapanacak mı? E, gereksiz kapılar ya da gereksiz sıkıntılar, gereksiz etkenler ortadan kalkıp da aramızdaki sı- sorunlar, sıkıntılar ya da sırlar daha doğrusu e, bir çözüme kavuşacak mı? Ortadan kalkacak mı? Hani bana bütün dürüstlüğünle, efendiliğinle gelecek misin? Bir de onu düşünüyorum, e, istiyorum diye soruyorsanız arkadaşlar, bunu bir beklenti içerisindeyseniz ve ilişkinizde zaten güven problemi varsa, kıskançlık varsa e, ve artık sevginizde bir azalma varsa, öfke varsa, kırgınlık varsa bütün bunları tamir edecek bir şekilde mi geleceksin? Yani gerçekten benim gönlümü alabilecek durumda olarak gelecek misin diye soruyoruz arkadaşlar. Düşünüyor ki evet, hani o şekilde gelmeyi düşünüyorum. O şekilde çözülmesi gereken sorunları e, çözüp e, ben daha rahat olarak geleceğim. Bütün kaygılarım, bütün düşüncelerim, bütün dünyamdaki ikilemler, sıkıntılar gidecek diye düşünüyor arkadaşlar. Süreç öyle görünüyor. Yani onun istediği aslında bir nevi, eğer hayatında üç, üçüncü kişiler varsa onları tamamıyla hayatından çıkarmak, maddiyatla ilgili sıkıntılar, işle ilgili yani işsiz de kalabilir, parayla ilgili sıkıntılar olabilir, e, bakmakla sorumlu olduğu kişiler de olabilir. Onların sorunlarını çözdükten sonra bir şekilde sana gelmek istiyorum. Şu an evet yavaş yavaş toparlanıyorum, yavaş yavaş kendime e, geliyorum diye düşünüyor. E, ve aradaki sorunları tamam seninle konuşarak çözüme kavuşturmak istiyorum. Yani benim hakkımda merak ettiğin ne varsa onları çözerek geleceğim diyor. Onların e, cevabını vereceğim diyor. Beklediğine değecek diyor. Emeğin karşılığını alacağıma da e, eminim diye olaya bakıyordur arkadaşlar. Evet ve şurada diyor sıkıntılar var. Evet. Hani kaçtığım sıkıntılar var. E, sorunlar var. Hayatımın belirsizlikleri var. Ama diyor ki hani e, yapabileceğim bir şey var mı? Süreç ağır olabilir, zor olabilir, zor işleyebilir. Ama inanıyorum ki diyor hepsini bitirdikten sonra ben sendeyim diye bir şeyler çıkmış arkadaşlar. Hayırlısı diyor ki anahtar, diyor ki sevgin, hani beni beklersen sevdiğim sevgimin karşılığını, emeğinin karşılığını alacaksın diye düşünüyor arkadaşlar. Evet canlarım, bu kadar. Yani beklemeye değer gerçekten saf bir sevgi. Net bir sevgi olarak görünüyor ama arada büyük uçurumlar, büyük sıkıntılar, kültür farkları, farklılıkları da olabilir arkadaşlar. Her şekilde aranızda kocaman kocaman e, sorunlar var. Kocaman kocaman ayrılıklar yaşanmış arkadaşlar.
Ama beklemeye değer mi? Gerçekten siz bu insanı seviyorsanız değer. Sevmiyorsanız zaten e, boşunuza bu insanı bekleyerek de geçirmeyin. Olaya farklı bir gözle bakıyorsanız arkadaşlar zaten size bir faydası olmayacaktır. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalıyorsunuz. Hoşçakalın arkadaşlar. İzlemeyi, takip etmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.